Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar, merhabalar.
Merhaba herkese, merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba. Aa! <laughs> Dayı bak. Dayı.
Vuruşmayın, vuruşmayın.
Abi
Dayıya dokunmayın.
Abi ne yapıyoruz bugün? Oha.
ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bak bana vuruyorlar herkes.
Aha. Aha. Ba
Abi git.
Arkadaşlar böyle platformda birbirimize yumruk atacağız. Seri bu.
Ay.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ulan Yasin abi öldüremedim. Yasin
Lan.
Yasin'e
abi öldür.
Ya
dokunmayın.
Dur abiler, abiler bir
vur vur vur.
Tamam hadi
sakin, sakin, sakin.
Vur vur vur.
bir durup bir konuşalım. Hadi bir daha kalkın.
Bir sakin, bir sakin.
Yuvarlak yapalım. Yuvarlak yapalım.
Hadi yuvarlak yapalım.
Yuvarlak yap, gel bakalım.
Tamam.
Tamam.
Yuvarlak yapalım.
Hı.
Tamam.
Şimdi bayağı zamandır e, kadim dostlar böyle çok dost dost ilerliyorduk ama artık bir yerde savaşmamız gerekiyor.
Tabii.
Aynen.
Aynen.
Onun yeri de burası.
Döveceğim ben abi.
Arkadaşlar belki de ben bir videoda spoiler vermiştim abi. Kadim Krallığın bir bölümünde. Yani spoiler ne yapıyorsun oğlum?
Hmm.
<laughs> Dedim ki Türkiye'de belki de hiç yapılmamış bir şey yapacağız dedik.
Arkama dön.
Ultra hardcore survival yapacağız değil mi abi?
Aynen. Survival. Aslında şey yani e, bunu oynayanlar var.
Nedir abi bu? Rahat.
Sö- e, serverlarda bunu oynayanlar falan var ama e, bu hani şey işte yıllardır e, yabancı YouTuber gruplarının yaptığı bir şey.
Aynen.
Türkiye'de işte YouTuber grubu olarak bunu yapan pek kimse yani olmadı daha önce.
Hı hı.
altı tane YouTuber e, ikişerli grup halinde birbirimizi öldüreceğiz. Yani aslında olayın mantığı bu.
Aynen arkadaşlar.
Ama be- belli kurallar var. İşte dünyanın border'ı e, olacak, zamanla daralacak falan. O zaman içinde e, işte hayatta kalmamız lazım ve canımız dolmuyor arkadaşlar.
Aynen.
E,
Aynen arkadaşlar.
Ama
Altın elma yemediğimiz sürece canımız dolmuyor ve üç tane takıma ayrıldık değil mi abi?
yemek yiyince falan.
Şöyle taptan da herkes göstersin abi.
Aynen abi.
Beyaz, kırmızı ve mavi takım olmak üzere üç takıma ayrıldık.
Aynen.
İşte ilk başta böyle yaptık. Kura çekmedik. Oğuz'la ben olduk.
Hı hı.
Yasin abiyle Murat abi ve Tarık abiyle de Ali abi oldular.
Aynen.
Aynen. Bu, bu serinin devamı da gelecektir. Hani şey sonraki sezonlarda farklı kurallar olur. İşte farklı takımlar olur.
Aynen. Aynen. Geliştirme yaparız yani abi.
Aynen. Aynen.
Açıkçası hani tecrübe edindikçe bayağı
Oğuz ne yapıyorsun?
Hı hı.
zor olacak abi. Direkt arkadaşlar başlanınca herkes malzemesini falan toplayacak. Direkt madene ineceğiz.
Dayı. Dayı.
Aynen.
Madende gelişmeye çalışacağız.
Ya arkadan Murat abi.
Gelişebildiğimiz kadar kılıç, bir de set, kılıç, ok, yay her şeyi alıp ortada en son sınır buraya kadar daralacak. Hunger Games'i bilenler bilir arkadaşlar oradan.
Aynen.
Sınır daralacak buraya kadar ve en son herkes yüzleşecek.
Aynen.
Oğuz ne yaptı?
Aynen.
<laughs> Birini duman etti orada.
Şu altında alanda kapışacağız
Dayımı
Bak Oğuz,
aslında.
dövdüm.
Oğuz. Şşt.
Aynen abi.
O zaman e, şey yapalım mı? Ufaktan dağılalım mı kendi o gruplarımıza?
Be, be, beni bir beni bir öldür.
Hadi bakalım. Abi birer kere ölelim o zaman.
Abi aynen.
<laughs> Canımız sıfıra...
Bir
Şey yaparız. On- onları sıfırlarız, fulleriz. Tamam.
Aynen.
Aynen tamam.
Tamam o
Tamam.
Beni öldürün.
zaman.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali.
Ben Tarık.
Tarık'la birlikte Ultra Hardcore serisine başlıyoruz. Bugün Tarık'la beraber aynı takımdayız. Tarık, herkesi öldürecek miyiz abi?
Aynen efsane seri başlıyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ne yapıyoruz Ali o zaman?
Abi hayatta kalmaya çalışıyoruz. İlk önce bence ağaç toplayarak başlayalım.
Kısaca anlatalım da arkadaşlara.
Aynen, kısaca anlatalım. Arkadaşlar, Ultra Hardcore serisinde öldüğümüz zaman oyun bitmiş oluyor bizim için. Öncelikle.
Ölmeyi bırakın arkadaşlar. En ufak bir kalbiniz, canınızda bir azalma olduğunda dolduramıyorsunuz tekrar.
Aynen abi. Hadi başlayalım abi, başlayalım başlayalım.
Onun için aynen.
Elemanlar başladı bak. Ağaç topluyoruz önce. Abi altın elma yemek gerekiyor değil mi?
Bol bol aynen.
Abi gel şu bol ağacın olduğu yere gidelim.
El,
Gel, hiç burada uğraşma.
Tamamdır. Şuna başladım artık, bunu bitireyim.
Haydi bakalım. Oo, herkes başladı abi.
Hadi bakalım. Savaş başlıyor.
Aynen. Abi acilen bizim bol bol odun toplamamız lazım. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, arkadan bir ses gürültü geliyorsa yan tarafta bir düğün gibi bir etkinlik var. Artık sizle beraber, benle beraber oynayıp
Arada bir oyunu bırakıp harmandalıya dalabiliriz yani.
aynen harman dalına dalabiliriz aynen. Abi ne taraftayız? Koordinatlarımız nedir?
Ee,
Ona dikkat etmek lazım.
sen ağaçların olduğu yere geçtin sanırım.
Aynen aynen, gel abi buraya. Yani bol bol ağaç stoklamamız lazım.
Bu arada arkadaşlar benden de video gelebilir. Farklı bir gözle görmek isterseniz.
Oo aynen. Dayımın kanalına da gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabi garantisi var mı yok mu onu bilemiyorum.
Yok mu? Hani deneme alıyoruz. Bir ihtimal olur.
Aynen, deneme amaçlı.
Yalnız hiç elma düşmedi.
Abi bunlardan düşmüyor galiba ya. Biz çok tırt yerdeyiz.
Şey, e, bir balta falan yapalım ya, değil mi?
Abi ben yapıyorum şu anda. Aynen. Taş topluyorum oradan. Sana da yapayım mı bir balta?
Yok, ben yapıyorum.
Tamamdır. En azından taş balta, en azından odun toplayalım abi. Odun şart.
Kılıç da yapalım, ne olur ne olmaz.
Kılıçla yapalım aynen.
Sen yaptın mı, yapayım mı sana?
Yok ben yapmadım, yaparım abi ben de. Malzeme var. Biraz odun toplayayım da.
Yaptım sana.
Süpersin. Yalnız bu ağaçları indiremiyoruz işte, o sıkıntı.
Ha,
Birleşik olduğu için.
aynen.
De odun toplayalım abi. Buradan ilerleyelim bence. Böyle plain gibi bir biyoma gidelim.
Yani gece olmadan mümkün olduğunca toplayalım.
Aynen. Sonra madende geçeriz.
Gece muhtemelen o tavuk da gördük. Ok için bayağı
Faydalı. Kesinlikle.
faydalı olacaktır.
Bu arada oyun hard'da arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani en zorda.
O yüzden hiç bulaşmayacağız artık moblara.
Aynen.
Mümkün oldu.
Zaten öldüğün zaman direkt hop gitti.
Aynen.
Abi buradan ağaç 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 ağaç.
Bu arada sınırlar var arkadaşlar. Sürekli daralıyor.
Aynen.
O yüzden göçebe gibi muhtemelen devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Mesela sınır şu anda bize yakın bayağı.
Abi ben bir tane şey yapayım. Kılıç yapayım.
Taş mı?
Abi taştan yapacağım. Varsa malzemem taştan. Şu.
Elma düşürmemiz lazım bir an önce.
Aynen. O biraz sıkıntı abi. Hop.
Sen benim yaptığım kılıcı beğenmiyor musun şimdi?
Yaptın mı sen bana?
Geri aldım ben tekrar.
Abi ben şu tavuğu falan öldürüyorum.
Öldür öldür. Zaten burada biraz daha içe doğru ilerleyeceğiz muhtemelen.
Bulduklarımızı öldürelim.
Sınırı yaklaşıyor çünkü.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Bir elma çıksaydı en azından iyi olacaktı ama.
Abi ağaçlar çok bitişik ya. Biz buradan bence ilerleyelim abi. Yani biraz ağaç toplayalım.
Biraz gidelim zaten.
Geceyi madende geçirelim.
Aha. Şey zaten e, sınır bayağı çabuk geliyor.
Yaklaştın bize bayağı.
Yaklaştı da şey e, hani madene falan inersek kurtarmaz muhtemelen.
Diyorsun.
Aha.
Abi o zaman uzaklaşalım istiyorsan yavaş yavaş.
Yavaştan uzaklaşalım aynen.
Aynen.
Crafting table'da alırım.
Al abi topla topla topla.
Sen ne taraftasın?
Abi ben bu taraftayım diyeceğim ama tabii ki bir senin için faydalı. Ha, ben seni gördüm abi, geliyorum peşindeyim.
Heh.
Abi ne tarafa gidelim? Sen şimdi merkeze doğru gidelim bence.
Biraz şöyle şu çapraza doğru gitmemiz lazım.
Hemen bakayım. Ben sınırı göremiyorum.
Çünkü sınırlar
Senin biraz daha açık herhalde renderlar.
açık bende. Ha.
Tamam. Aynen şu tarafa gideceğiz herhalde abi.
Yani şey e, şu taraf sağ ve sol taraftan belli oluyor. Ortadan çaprazdan gidelim.
Tamamdır abi. Hop. Pardon. Hadi gidelim abi.
Oo, yine hava başladı.
Oo adam avcı mı? Aynen.
<laughs> Bu arada takımlarda Ali Deniz'le Oğuz, Yasin'le Murat, Ali ile biz.
Aynen. Aynen. Sea Biscuit kıyaslamayı kazandı.
Bakalım ilk kim ölecek?
Abi yalnız koşuyoruz da. Bu taraf hep kar. Önümüze deniz çıkarsa ne olacak? Bota mı bineceğiz?
O da bizim şanssızlığımız. Ne yapalım?
Aynen abi. Bizim... Şş, aa, şurada bir maden var aslında.
Var mı kömür falan?
Bir girsek mi?
Oo, şey var, çakıl var.
Abi gravel çok şimdi faydamız olmaz ama.
Şey ok yaparsak.
İşte o da biraz sıkıntı. Bu taraftan bir çıkışı var mı bunun? Yok abi. Ya var da şimdi girmeye değmez. Oğlum millet başarımları başarımları topluyor. Gerçi biz bunları aldık. Hadi abi gidelim gidelim.
Flint çıkaralım ya. Bir ok falan yaparsak.
Abi madende bol bol buluruz herhalde ya.
Gerçi maden yapacağız aynen.
Aynen. Şimdi şu bir karbiyondan çıkalım olmadı. Bu arada açlık falan bastıracak. Çok koşmamak lazım. Hiç hayvan da yok çünkü etrafta.
Aynen öyle.
Abi biz ne kadar şanssız bir yere geldik.
Kötü başladık biz ya. Hayırdır inşallah.
Aynen.
Koşmuyorum özellikle.
Aynen ben de abi. Özellikle koşmuyorum. Neredesin?
Arkandayım, geliyorum.
Gel gel. Abi bu taraf deniz komple. Ya botla geçeceğiz.
Yo, bayağı ortaladık. Şu tarafa doğru gidebiliriz.
Ya da madenle geçeceğiz abi. Bu tarafa mı gidelim?
Şöyle gidebiliriz.
Aynen.
Ortaladık çünkü bayağı.
Tamamdır abi.
Şeker kamışı var.
Kağıda ihtiyacımız olacak mı?
Kağıda
Şuradan bir maden var. Kömür buldum abi. Alıyorum.
şey yaparsak büyü masası falan o kadar ilerleyebilir miyiz acaba?
Bilmiyorum abi. Ah ben şey yapmamışım ya. Kazma yapmamışım.
Kazma bende de yok. Şeyi atayım sana.
Tamam tamam şey tahta, tahta var abi, sıkıntı yok.
Craft.
Şu kömürlerden biraz alayım da.
Tamam.
Sen sınırı daha iyi görüyorsun anladığım kadarıyla.
Yani şimdi şu sana göre şu an sol tarafta olan sınırı çok göremiyorum da.
Hı.
Şu anda biraz ortaladık sanki.
Güzel. Ama bizim şey hayvanların olduğu bir yeri bulmamız lazım abi, yoksa açlık.
Ben şöyle biraz bakınayım sağa sola. Sen ağaç topla.
Abi ben kömür topluyorum.
Şeyi alayım ben yine ya. Şeker kamışını. Ne olur ne olur.
Al abi, lazım olur. Şöyle bir on altı tane toplasam. Bir de tırsıyorum yalnız madende.
Yani her adımı çok dikkatli atmamız gerekiyor.
Atmamız gerekiyor. Hop buradan çıkayım. Yani canın dolmaması olayı çok sıkıntı.
Şu anda canı giden yok. Herkesin full.
Aynen şu anda herkesin sağlam. Şöyle taptan gör. Neredesin dayıcım? Kaybetmeyelim birbirimizi.
Geliyorum tekrar sana doğru.
Hı. Şimdi ne tarafa doğru gidelim?
Oo, koyun gördüm. Süper.
Abi neredesin? Söyle.
Dur, ma- sen madendesin değil mi hala?
Hayır çıktım çıktım.
Madenden dur ben madene geleyim birazdan.
Abi çıktım oradan.
Ya oraya yakınsındır ama.
Ya oraya yakınım canım. Önündeyim.
Tamam. Yatak yapmamız bir işe yaramıyor arkadaşlar.
Yaramıyor aynen. Kimse uyumadığı için bizim de uyumamızın bir faydası yok.
Burada şey komutu da yok. Geldim bu arada.
Güzel. Abi sen şu koyunların olduğu yere bizi götür istiyorsan.
Ben kestim onları. Şu an ye- Aha, yemek ihtiyacımız fena değil.
Hepsini kestin mi? O zaman bu taraftan mı kaçacağız?
Ee, şu taraftan şöyle. Aslında buraya bir yere de kurulabilir şey yok burada da.
Abi şey yok. Burada hayvan yok, şey yok, ağaç yok. Yani elma düşürebileceğimiz düzgün ağaç yok.
Bakalım o zaman biraz daha şu tarafa doğru ilerleyelim.
Tamam. Abi buralar hep aynen hep ladin.
Oralarda hep ladin.
Ne yapsak? Bot yapıp açılsak mı biraz? Merkeze doğru.
Ee, burada da bir şey yok gibi ama. Öyle mi yapalım?
Abi bakayım bir koordinata. Gece oluyor çünkü.
Yalnız gece de olur. Şu karşıdaki yere yerleşelim mi?
Madene mi?
Aha, hazır açık.
Tamam abi gel. Gel orada en azından bir alta doğru maden yaparız.
Bu arada açlık da yavaş yavaş
Bastırıyor. Sende crafting table var mı? Oo, burada kömürler falan var.
var. Kömür, kömür var.
Güzel. Koy abi crafting table'ı.
Şurada ne var? Ha, tamam.
Koy abi, ışıklandıralım şuraları bir.
Aynen. Şimdi şuraya yerleşelim.
Koydun mu? Süper.
Kapatalım burayı önce bir.
Abi aynen. Burayı bir güvene almakta fayda var. Şunu bir kapatayım da. Heh. Şöyle. Şöyle. Ya moblar geçemeyecek şekilde. Abi çok tahtayı harcama bence.
Tahta çok ya.
Çok mu? Tamam.
Sıkıntı yok.
Şuraya da bir torch. Tamamdır. Abi ben hemen e, kazma işlemine başlıyorum. Birer şey yapalım kendimize. Kazma yapalım, fırın yapalım.
Tamam.
Fırını gerçi niçin kullanacağız? Bir tane şeyimiz var, tavuğumuz var.
Şey var. Koyunları kesmiştim ben.
Ha, güzel, tamam o zaman. Ah. Çubuk yok mu?
Komple mi kapatsak ya? Neyse şimdi madenciliğe başlayacağız zaten.
Aynen, zaten buradan uzaklaşacağız abi. Şimdilik hazırlığımızı yapalım.
Sende şey var mı? Taş var mı?
Ben sana şimdi kazma yapıyorum bir tane. Şöyle vereyim.
Tamam.
Çubukları da al. Şimdi bir tane fırın yapalım.
Kömür durumumuz.
Abi dokuz tane var bende. Biraz daha toplayalım, torç yapalım. Torç çok lazım olacak. Oo, millet madenciliğe gidiyor abi.
Gece oldu ya, herkes madene daldı.
Hmm.
Şu kömürleri toplayalım.
Abi sen bir kömürleri topla. Ben de bir fırın yapayım.
Yalnız e, şurayı tamamen kapatalım ya, kullan.
Hı. Bakayım. Üstü mü?
Hı hı.
Abi bir birim yapsak yetmez mi? Şu tarafta da açık var mı? Orayı kapattın mı? Tamam.
Çünkü şey, bu taraf tek birim ya.
Hmm. Tamamdır.
Tamam. Şimdi biraz daha iyi.
Abi ben şu tavuğu pişirdim. Yiyorum. Sen de kuzuları pişir abi.
Örümcek de geçebilir şuradan. Ha, tamam.
Abi şu gereksiz şeyleri bir atmakta fayda var.
Hadi bakalım ya, çok heyecanlı.
Aynen, çok heyecanlı abi. Bu nedir ya? A, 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 a. Sınır daralmaya başlayacak arkadaşlar. Madendeyken sınırı...
Şey mantığı var biraz arkadaşlar. Hunger Games gibi.
Hunger Games, aynen Hunger Games. Ölünce bitiyor arkadaşlar. O çok büyük sıkıntı.
Kadim dostlarla düşman olduk.
Düşman olduk aynen.
<laughs>
Abi ben burada gravel buldum. Abo.
Şey yapalım mı aşağı doğru?
Abi aynen, biraz malzeme toplayıp aşağı doğru bence inelim. Sen pişirdin mi yemeğini?
Aha, pişiyordur. Pişmiştir muhtemelen.
Abi şunları bir atalım. Şimdi şöyle balta burada, bir tane daha kazma. Ne yapayım? Biraz kazma yapayım değil mi?
Şuradan dalalım direkt. Nasıl yapalım?
Oradan aşağı doğru giden yol var mı?
İşte yapıyorum şu an. Şöyle merdiven gibi.
Ha, işte kırarak mı gidelim diyorsun? İn abi o zaman oradan aşağı aynen. Yalnız şeye doğru, merkeze doğru gidelim abi. Yönümüzü merkeze doğru ver.
Torch durumumuz nasıl?
Abi biraz yapalım. Bende yirmi üç tane var, yetmez.
Kömür bitmişti. Evet.
Ee, otuz dokuz oldu. Şunun içinde var mı kömür? Var. Abi bunlar pişmiş.
Tamam.
Al onları sen.
Bende de bir altmış dörtlük var.
Torç mu?
Aha.
Güzel.
Sende yemek var mı?
Bende yemek yok abi. Aslında işte gündüz olunca yukarı doğru gitmemiz gerekecek yine.
Sana at- attım üç tane.
Tamam. Onları al abi. İki tane daha attım.
Tamam, onlar senin.
Heh, tamam. Aşağı doğru in abi. Ben seni torçlayayım. Dikkat et, altının üstünü kazma.
Aynen.
Şöyle. Abi ikili gitmene gerek yok. Bence tekli inelim.
Tek değil değil mi?
Tekli inelim. İkili gitmene gerek yok. Bir maden bulana kadar inelim abi. Şey falan bulalım kendimize. Ee, neydi onun adı? Ben şuradan şeyi söküyorum. Fırını.
Oley.
Kü- e, demir mi?
Aynen.
Süper. Topla abi. Hemen ondan demirden hemen kazma yapalım abi.
Demiri bulduk.
Geliyorum, peşindeyim. Şöyle.
Bence bunun bir- birini hemen pişirelim. Psikolojik baskı yapalım millet.
Aynen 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 aynen. Gel abi gel, burada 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 gel.
Ne?
Gel burada fırın. Hop şöyle koydum.
Oo, o derece.
Tabii tabii tabii. Sen kazmaya devam et abi.
Şey,
At buna.
şey var mı?
Var var. Koydum.
Adam. Gördüğünüz gibi buradaki psikolojik savaş da önemli. Milletin moralini <laughs>
Aynen. Hatta ben bir tane kazma da yapayım bize. Sen daha hızlı kaz.
yap yap.
Hop. Donanım edin başarımını kazandık.
Donanım edin mi? Ha, güzel.
Aynen.
Gerçi onu millet yaptı herhalde ama.
Bilmiyorum abi. İki oldu. Dayı kömürler falan da var altında.
Aha, alacağım.
Şöyle torçlayayım seni. Ben bu arada buradan geri dönmeyiz değil mi artık? Arkamızı kapatayım mı? Ne olur ne olmaz.
Şey, bir şey kalmadı değil mi yukarıda?
Yok abi, aldım onları. Abi sence önce kalkan mı yapsak?
Demirleri de al. Kalkan da yapalım ya aynen. Demir buluruz herhalde daha.
Demir buluruz aynen. İki kazma yapayım. İki kalkan yapayım.
Yalnız biz şu an merkeze doğru mu gidiyoruz yoksa
İşte ona bak bir.
ona bakmadık.
Sıfıra doğru gideceğiz abi. Şimdi.
Kömürü alayım da.
Kırıldı değil mi kazma?
Aha.
Abi ben sana hemen düzgün bir kazma vereceğim.
Üstümde çöplük oldu ya.
Ee, işte o da büyük sıkıntı. At abi gereksiz şeyleri.
Abi şöyle bu demir de gelsin. Neredesin? Al abi. Şimdi buradan iki demir daha çıktı. Şunları bir çevireyim. Şimdi kalkan nasıl yapılıyordu? Tahtaların etrafına koyuyorduk. Bir tane ortaya demir koyuyorduk değil mi? Yok. Tam tersiydi değil mi?
Ee, vallahi
Ortaya tahta, etrafa demir miydi?
galiba öyleydi.
Eyvah eyvah o zaman. Neyse abi arayacağız bulacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradaki her şey pişti. Hemen toplayıp gidelim. Hadi dayıcım. Yön doğru mu?
Ha ona bakmadık. F üç e, yedi yüz
Hı. Bakayım şöyle.
üç yüz altmış altı.
O taraf küçülüyor abi. Doğru, o tarafa gidebilirsin.
Aynen.
Ama biraz da şu tarafa da dönmemiz mi gerekecek?
Tamam.
Aynen. Yok. Şu tarafa dönmemiz gerekecek.
Dur bakayım.
Oraya değil bu tarafa. Aynen.
Aynen. Şu tarafa.
Hı hı. Az da o tarafa dönüp aşağı inelim abi. Çünkü yedi yüz çok açıktayız. üç yüz güzel de.
Biraz da şöyle gidelim.
İşte aşağı doğru git abi.
Hı hı. Koridor gibi yapıp aşağı ineceğim.
Hı hı.
Şuradan iniyorum.
İn abi. Bir tane maden bulsak aslında daha iyi olacak.
Aynen açık bir yer. Aslında hem iyi hem de kötü. Moblar sıkıntı bu sefer de.
Abi moblar sıkıntı ama malzemeye kolay ulaşırız abi. Çünkü bir noktadan sonra yukarı çıkmamız lazım.
Evet, zaman önemli.
Zaman açlık gelecek çünkü peşimizden.
Demir bulduk. Güzel.
Güzel. Tamam ben alayım abi demirleri. Sen koridoru kazmaya devam et. Oo. İlk bölümün sonu geldi.
Gördüğünüz gibi.
Aynen. İlk bölümün sonu geldi arkadaşlar. E, görüşürüz.
O zaman ikinci bölümde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanallara abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.